Brawl Stars oynayacağım. Brawl Stars ha. Açıldı ama ben niyeyse kapattım. Dur, nerede? Benim Brawl Stars'ım gitti. He, burada. Arkadaşlar e, bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars oynayacağız. Bayağı bir bayağı bir karakterim var. E, yu, yu, yüz şey yani sildim. Hmm. O yüzden hemen bir oraya gidelim. Topu olmaz. Ben topu oynamayacağım. Arkadaşlar şunu şu sürprizi yemek çok istiyorum. Çok sürpriz. Güzel bir güzel bir video olacak. Ama Uras benim abonelerimi azaltıyor. Onlar aşağıda. Ee, kırmızıların bununla hediyesini almaya çalışacağız. Ee, ben koruyacağım burayı. Şimdi ne bakalım acaba nerelerden gelecek? Pusu kurmasınlar. Oh, peç at ya ben. Benim.
Ne oynuyorsun acaba? Sorabilir miyim?
Oh, heh, tamam geçtim. Oh. Arkadaşlar şimdi atlayacağım ama öldüm. Şu süper gücü niyeyse hiç hiç kullanamıyorum.
Hiç beceremedim. Hiç, hiç kullanamıyor ha.
Kullanamıyorum.
Ben de tamam ya.
Kullanamıyorum. Hiç de kullanamıyorum. Ha, buralardan gelebilir. Takım, takım arkadaşlarım da var. Arkadaşlar şey e, ben, benim hesabıma şey giren giren girmeye çalışan birileri var. Benim hesabıma giren birisi var. Ona onu yani öl, e, şey kabul etmiyorum. Kim kim girdiyse adını, adını yazsın. Doğru düzgün adınız yok çünkü. Hemen hemen e, abone olun, like atın. Bildirimleri de açmayın. Abone olduktan sonra zaten zil işareti var. Bakın. Şimdi gelecek Nitacık.
Kocam çocuk iyi olacak.
Ee, üstüne bir sevindim değil mi attılarımla? Arkadaşlar aslında benim oynadığım bir karakter ee, şey yılbaşına özel bir karakter. Hmm, yılbaşının tam yerlerindeyiz. Yılbaşının sonlarında gibiyiz. Kışın ortasındayız. Şu an kazandık. Yes. Zafer. Zafer. Zafer oldu. Arkadaşlar bakın. Ben size göstereceğim.
Bakın.
Al
Benim, benim karakterim yılbaşına özel bu bir karakter. Ee, şimdi ne yapacağız? Bakın bunları olduktan, aldıktan sonra şey ben, ben Lo, Leon'a gitmeye çalışacağım.
Onları aldım, onları aldım. Ben de ben de gitmeye çalışıyorum.
Leon gördüğünüz gibi ha burada şey e, Leon.
Şurada
Leon'u okuyacaksınızdır. Bekleyelim. Okuduysanız şimdi geçelim oyunumuzu. Ben başka karakter seçeceğim. Yine girip çıktım. Bir yerlere gireceğim.
Tamam.
Ee, gösterdiği yerlere gireceğim. Arkadaşlar yılbaşı karakterinden sonra bir tane daha karakter geldi. Yani ee, bayağı bir zor. Bakın şu an şu an tren arabasıyla geziyorum.
Hızlıca atlayacaksın ya.
Bakın uzaktan vurmalı. Ben uzaktan vurmalıları çok seviyorum.
İnşallah buna var
Hmm. Ne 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 ne. Hop. Oh. Sen buradasın.
O. O.
Hadi takımın.
Oha.
Takım. Buradasın. Gördüm. Ama öldüm. Buradaki adamlara yaklaşıyorum. Oo. Ben ha burada kalacağım. Hadi bakalım. Oh, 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 oh. Öldürdük ama ama canım az. Canım az. Dolsun canım be. Canım dolacak. Heh, doldu canım. Şu an ben gayet hiç kimseye ölmedim. Ama ölsem bile ölmeyeceğim. Çünkü takım arkadaş öldüğümde takım arkadaşlarım da ölüyor. Ola sizi vurarım. Oo! Ne?
Ulan o da bukta kalmış, hareket etmiyor.
Tamam gitti. Arkadaşlar gitti. Burada kalacağım.
Ne Gözüm bukta Tamam.
Sana vuracağım.
Oo.
Bak ben iki, iki tane adam burada kalıyor. Ama dinlemeyecekler.
İstiyorum ama.
Oynayan varsa bu oyunu e, şey e, oynayan varsa şey senin numara ne deyin. Çünkü e, Ben hemen kabul edecek. Kabul. Siz kabul edin. Oo, kalabalık oldu. Çok kalabalık oldu. Hmm, kim kimi yenecek? Yenilecek. Oo, yenileceğiz. Yenilmeyeceğiz.
Ya bir yeneceğiz ya bir yenemeyeceğiz.
Eski, eski.
İkinci olmuşum. Ne kadar?
Onlar kazandı ya.
Ben ikinci oldum, haberin olsun. Ben ikinci oldum.
Arkadaşlar kaybettik. Ya onlar olmasaydı ben kazanacaktım arkadaşlar. Belki siz olabilirsiniz. Kötü oynayanlar var. Ha burada arkadaşlar hesaplaşmalar. Bir, bir yerler karıştırıyorum. Buraya vuruyoruz.
Elmas kapmaca oynuyorum abi.
Teklifler, teklifler. Bakalım tekliflere bakalım. Arkadaşlar biz altı yaşına girdik. Ee, ödevler çok biliyorum. Hmm, o yüzden dikkat edelim korumamıza ve e, ha buradaki yerden hesaplaş hesaplaşacağız.
Eee ben de. Eee gıcık oldum abi ya sana.
Ama yakınla.
Onu vuruyor ya, gıcık oldum abi.
Durun. Ben bir şeye bakacağım.
Nasıl öldüm? Git. Git.
Neredesin ya? Neredesin? Hayır.
Abi ya, şu an neden bekliyorsun acaba?
Yok.
Aklıma kalacak mı olmuş?
Buradaki yer.
Tamam tamam.
Hmm.
Niye? Abi ya ne çok yen olmasa.
Hmm.
Aa, git ya. Çok vallahi.
Çıkayım.
Ken gel.
Şarjım başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Ve mutlu yıllarınız olsun.
Abi ya öldüm ya.
Lütfen bu videomu bol bol beğenin ve, ve orası abone atmayı. Şey, e, size bir şey diyeceğim.
Aa.
Abone, like, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.